Ben balayına falan gitmiyorum. Oyun oynamaya gerek yok. Buradaki herkes bunun sebebini biliyor zaten. Bilmeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Bir süre sonra boşanacağız.
Kızım.
Şimdilik annemler duysun istemiyorum. Bir süre otelde kalırım. Sonra da ortalarda gözükmem zaten.
Hayır, buna izin veremem. Otelde kalamazsın.
Ben izin istemiyorum. Kararımı bildiriyorum.
Doğru kararlar değil bunlar. Normal düşünemiyorsun.
Gazetelere düşersin. Balayına gidemediler, mahkemeye gittiler. Eniştem haklı.
Balayına gitmeyeceğim.
O zaman eve gidersiniz. Aa, sizin eve de olmaz. Gazeteciler hemen haberi alırlar. Bize gelirsiniz. Bir süre bizde kalırsınız.
Biz de derdimizi anlatırız sana. Ya kabul edersin, ikna olursun.
Ya da boşanırsınız. Ya ben de çok sıkıldım bu konunun uzamasından. Aa, yani inceldiği yerden kopsun yani, ne yapalım?
Bunlar daha sonra konuşulacak şeyler. Meltemciğim, balayına çıkmak istemediğine emin misin? Bir süre buradan uzaklaşmak ikinize de iyi gelebilirdi.
İstemiyorum.
Başka yerde kalmana da izin vermem. Onu da bil.
Tamam. Gürültü patırtı kopmaması için bir süre sizde kalmayı kabul ediyorum. Ama lütfen siz de benim kararlarıma saygı gösterin. Lütfen.
E yeter be. Madem böyle olacaktı niye kıyıldı bu nikah?
Ee, bana bak.
Reşat, Reşat.
Çeneni kapa, Meltem'i ikna et.
Baba baksana boşanacağım diyor.
Tabii ki boşanmayacaksınız. Buna asla izin vermeyeceğim.
Vurma ama. Lan gerçekten vuruyorsun.
Bu kadar kişiydi, bu kadar kişi saldırdı enişteme.
Hadi ya.
Biri kapıyı kırdı, camı kırdı, içeri girdi.
Murat! Çizgi film niye seyretmiyorsun? Otur bakayım şuraya. Ben sana şimdi meyve de soyacağım.
Adam sobanın demirini aldı. Sonra adama bir saldırdı.
Tamam sen çizgi filmi izle şimdi.
Lady Rain, bu adamı kocalar.
Yenge,
Bak ben artık yabancı değilim. Beraber bir sürü şey yaşadık. Eğer bana ne olduğunu anlatırsan belki yardımım dokunur. Kerim abinin başı derde girmesin.
Kimsenin başının derde girdiği falan yok.
Senin eski nişanlının bu olayla bir ilgisi var mı? Mustafa'nın.
Sen nereden biliyorsun?
Asu anlatırken ben de oradaydım.
Ay tamam tamam.
O kadın mı vermiş adresi? Öyle mi bulmuş? Hı? O mu saldırdı Kerim abiye?
Hayır.
Kim o zaman?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bana sorma.
Bırak sen baba, ben yapayım.
Bırak sen şimdi üstünü başını kirletirsin.
Baba bırak.
İyi al.
Al.
Ben yan eve geçiyorum ya, Diger Hanım aradı. Eve yardıma çağırıyor. Misafirler oraya gelecekmiş galiba.
Peki tamam, ben de geleyim mi?
Gel madem, belki alınacak bir şeyler olur. Orada da hiç kimse yok. Herkes otelde.
E sen de elindeymişken bahçeyi de sulayıver ha.
Bir arkadaşın seni görmeye gelmiş.
Hı?
Bir arkadaşın geldi diyorum, bir kız.
Kim?
Bilmiyorum, ilk kez görüyorum.
Ne işin var senin burada?
Seninle konuşmam lazımdı.
Gel. En son ayrıldığımızda bir daha görüşmeyeceğiz demedik mi biz? Sen böyle kafan her estiğinde kapıya mı dayanacaksın?
O gün beni niye hırpaladığını anladım. Beni Mustafa sana yolladı sandım.
Ne oldu?
Vural kızı görünce hiç sevinmedi. Şimdi niye içeri aldın diye gidince bana hırlayacak.
Zorla üstüne çekiyorsun şimşekleri ha.
Yeni kız arkadaşıdır diye umutlandım, ne yapayım? Ama adını bile hatırladığından emin değilim.
Tanıştığınızı bilmiyordum. Arkadaş olduğunuzda. Resmini onun cebinde görünce çok şaşırdım.
Benim resmim mi? Ne alaka?
Bilmiyorum. Kerim yüzünden herhalde. Sen varsın o resimde, Kerim var, iki kişi daha var.
Ya Mustafa benim arkadaşım değil. Kerim de değil. Aynı kasabalıyız sadece, o kadar.
Fatmagül'ü biliyorsun ama değil mi? Fatma Gül'le Kerim'i.
Evet.
O zaman yardım et Mustafa başını belaya sokmasın. Peşlerinde onların. Çok yaklaştım dedi. Öldürecek ikisini de biliyorum. Ne olur engel ol, bir şey yapmasın.
Balayı ertelenmiş. Selim Beyler de eşyalar gelene kadar burada kalacaklarmış. Hiç hazırlık yapmadık. İki ayağım bir pabuca girdi.
Siz mutfağı düşünmeyin, biz hallederiz.
Tabii dışarıdan bir şey lazımsa ben de gider alırım.
Çocuklara liste yaptım, almaya gittiler. Birazdan gelirler. Siz mutfak işiyle ilgilenseniz benim için yeter de artar bile. Ben de odalarla ilgilenirim, sonra yanınıza gelirim.
Tamam, siz işinize bakın.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle efendim. Güle güle efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Güle güle.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Tutuştu tutuştu.
Kim arıyor Mukaddes?
seksen ikinci keredir Münir Telci arıyor.
Nasıl kıvranıyordur o şimdi?
Beter olsun.
Seni arayamıyor tabii. Beni arıyor.
Ah bir arasa beni. Hatta şöyle bir karşıma geçse otursa.
Daha her şeyi öğrendiğini de bilmiyor. Bir bilse esas o zaman kopacak gümbürtü. Değil mi? Bana bak, Kerim'in üstüne de fazla gitme ha. İş çığırından çıkmasın.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Daha ilk baştan nasıl olması gerekiyorsa öyle olacak.
Hadi hayırlısı.
Konuşamadın mı?
Mustafa'yı hemen harekete geçirmek lazım.
Evet. Evet, artık zamanı geldi. Erdoğan. Mustafa'yı ara, şirkete gelsin.
Efendim Erdoğan Bey.
Alo Mustafa, neredesin?
Bizim şirkette işimiz var. Evde görüşürüz.
Evdeyim Erdoğan Bey, buyurun.
Reşat Bey seni görmek istiyor. Acil şirkete gel. Çok acil.
Tamam efendim. Hemen geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.